Ersu abinin olta aldı. Çok fena aldı. Koşmam gerekiyor. Evet. Misinayı bitirmeden yetiştim. Yetiştim. Evet. Ersu abinin oltası aldı. Buna beklememe gerek yok. Çünkü beklersek bu misina biter. Ersu abi gel. Kepçeyi getir gel abi. Evet. Aldı abi, içinde geliyor. Tamam tamam, ben de. Ben de. Ben de. Sakiniz. Sakiniz, bir yere gidemez. Tamam biliyorum abi, merak etme, ben de merak etme. Ben de. Abi istiyorsan al mücadeleni yap oltanla. Al al gerçekten bak. Tamam merak etme, ben de. Balık güzel ve güçlü abi. Tamam merak etme, koparmayacağız. Misinamız ince levrek misinası. Koparmayacağız, ben de merak etme. Narkozu basıyorum abi. Sen ameliyata hazırlan. Ben görüyorum, sen merak etme, kepçeyi sabit tut. Ercan bizi çekmek isteyebilirsin. Biliyorsun ekranı düzelt, dokun ekrana. Evet evet, şu an kayıttayız. Geliyorum Ersu abi sana doğru, sen sabit kal. Arkana geçeceğim. Ulan ilk defa sol elimle balık çekiyorum ben. Merak etme abi, ben de. Evet. Çok güzel. Tatlı tatlı geliyor. Güzel balık. Güzel balık. Mücadeleyi seviyor. Güzel balık. Sağa doğru gidiyor ama. Tamam. Getiriyorum abi, merak etme. Acelemiz yok. Misinamız ince arkadaşlar. Ersu abi 0 kaç misinan?
0 arkadaşı 0 8 onda 26.
0.26. Tam levrek misinası. Şimdi benim oltayı da dolaştırabilir. Bak nerede. Bak nerede. Karşıya kadar gitti abi. Evet. Evet. Getiriyorum abi. Merak etme. Biz de. Evet. Teslim olacaksın bebeğim. Doktor Atçek on the rocks. <laughs> Aklıma bir şey gelmedi değil. Güzel basıyor. Mücadeleyi seviyor. Çok iyi. Çok iyi. Hepimizi birbirimize dolaştıracak ama
Tamam hadi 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 hadi.
yapacak bir şey yok. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Göster bana gücünü. Göster bana gücünü, tartayım seni.
Gücü adına.
Evet.
Evrende artık. Yavaş abi yavaş.
Tamam. Şimdi o basıyor bak. Şimdi o basıyor. Bıraktım. Şimdi o basıyor. Basabilirsin ama saklanamazsın. Güzel balık. Çok güzel balık. Yok, sen sabit kal lütfen. Kepçeyi de yaklaştırdığımız zaman önünde tut yeter. Getiriyorum. Güzel balık abi. Ufak bir şey değil yani, öyle yarım kilo bir kilo bir şey değil. Ercan büyük ihtimalle benim oltayı dolaştıracak. Tamam.
Lan bu levrek.
Levrek mi bu? Yok, granyoz ya. Ersu abi hazırla kepçeni abicim. Tamam, hazırla kepçeni. Batır suya, göreyim kepçeni. Tamam. Tamam, çekecek tabi.
Oo, kofana bu.
Tamam. Tamam. Sabit tut abi. Sabit tut. Sabit tut. Tamam, sen sabit tut. O bizim. Şu anda gücünü kullanıyor, bize gösteriyor. Çok iyi bebeğim. Çok iyi bebeğim. Aynen. Senden bunu istiyoruz. Senden bunu istiyoruz. Alsın, önemli değil. O gitti artık. Sen sadece kepçeni sabit tut. Ben sana getireceğim onu. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Böyle devam et. Harikasın. Evet. Bana tehlike yaratma orada. Orada bana tehlike yaratma. Orada bana tehlike yaratmayacaksın değil mi? He? Çok kalama kapatamam. Tamam. Çok iyisin. Evet. Evet. Aç kepçeni. Tamam. Abi merak etme. Sen sabit tut kepçeyi lütfen. Yani üzerimize düşen her şeyi fazlasıyla yapıyoruz. Aç kepçeni. Ben onun için uğraşıyorum. Evet bebeğim. Biri mücadele mi dedi? <laughs> Çok şükür sağ salim aldık. Çok şükür Allah'a. Getir abicim. Getir abicim. Önemli değil. O karışacaktı zaten. Yani bu sefer Ersu abinin oltasıyla mı? Çak! Çak işte bu be. İşte bu. Bu balığa acele etseydik bu balığı biz her türlü kaçırmıştık. Evet, çok güzel. Getir abicim. Getir abicim. Getir abicim. Ersu abi çok teşekkür ediyorum. Aslında bu mücadeleyi sen yapmalıydın ama yani balığı aldık en azından. Evet. Evet. Tut abi. Oh maşallah maşallah maşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben Ersu abimin oltasına yakındım ve birdenbire kalama aldı. Vış diye gitti. Onu görür görmez atçek oltamı bıraktım ve yakın olduğum için koştum. Mücadeleye başladım. Ersu abi yetişti, kepçeyi aldı ve sağ olsun oltayı benden almadı. Ama onun soğukkanlılığıyla bu balığı sudan çıkartmaya şansını yakalayabildim. Ersu abi öyle soğukkanlı olup da kepçeyi sabit tutmasaydı belki de bu balığı sudan çıkaramayacaktık. Sadece mücadelesi kalacaktı ama şu anda balık elimizde. Bakın gösteriyorum arkadaşlar size. Arkadaşlar.